Merak etmek, aramak, keşfetmek ve yaşamak. Sanırım benim hayatım bu dört kelime içerisinde yerini tam bulmaktadır. Şöyle başlamak isterim. Henüz 4 yaşımdayken akşamları tek gözlü taş evimizde babamın sesli düşüncelerini merakla dinler, yatarken ben de onun gibi kafamda sorular ve cevaplar arardım. Sabahları erkenden kalkar, beni el arabasına bindirir, köy barajındaki dağ sularının taşıdığı verimli toprağı doldurur, birlikte yaklaşık 10 kilometrelik yolu gider, ardından arazideki taşları temizler, verimli toprağı buraya dökerdik. Onun hayalinin ilk adımını attığı zorlu süreç başlamış olurdu. Gece gündüz demeden, pes etmeden çalışıyordu. Ya sen deli misin? Burası çorak, su gelmez, börtü böcek uğramaz diyen insanlar babamın hayaline bizler gibi inanarak çaba ve emeğe şahit olmuşlardı. Zamanla nasırlaşan ellerle taşınan toprak 26 dönüme yayılmış, dümdüz ve çorak arazide ufak ufak kavak ağaçları boy göstermişti. Bugün Iğdır'ın Karakuyu köyüne gidin, Yahya Bey'in çiftliğini sorun. Göreceksiniz meyve ağaçları, farklı bitki çeşitleri, kuş sesleri, bir sürü börtü böcek ve çevresindeki farklı çiftlikler. İşte benim hayatım da o çorak topraklarla aynı gelişim sürecinden geçtiğini söyleyebilirim sizlere. Doğduğum Karakuyu köyünde ailenin ilk torunu olarak ilgi, konuşma ve yürümeye başlayana kadar güzeldi. Daha doğrusu çocukluğumu yaşıyordum her çocuk gibi. <clears throat> Sonra beklentiler ve talepler. Şikayetçi değildim aslında. Severdim iş yapmayı, iş yaparken büyüklerimi izler, yapabilmek için çabalardım. Yarı göçebe kültürü içerisinde gittiğimiz Kars yaylasında kuzuların başına gider, yapılan uyarılara rağmen olmadık yerlere girer çıkar, kaldırdığım taşların altında börtü böcek arar. Kimi zaman da parmaklarımı taşların arasına sıkıştırır, acıyla annem babama koşardım. İşte o zaman keşfediyor ve yaşıyordum bu hayatı. Ama her zaman beklediğiniz gibi bir sonuç olmuyor. Yine olmamam gereken yerde istemeden bir köpek kavgasının ayranı olmuştum. Hastane odasında kendime geldiğimde vücudumun farklı yerlerinden ve yüzümden ısırılmıştım.
Yaramazlığından, daha doğrusu merakından hiçbir şey kaybetmemiş olan ben, tedavi sonrası köye döndüğümde bu olay konuşulurken babaannemden habersiz aldığım kibritle köyün bütün yaz toplanan ekinlerini ateşe verince meraklı bir çocuk olmanın yanlış yer ve zamanda bana getirilerini görmeye başlamıştım. Bizler doğduğumuz hayatta sabit yaşamaktan ziyade kendimizi güncelliyor, öğrendiklerimizi uygularken başka yenilikler kazanıp yolumuza devam ediyoruz. Benim öğrenme şeklim ise açıkçası çok da kabul görmüyordu. Köy sakinlerine göre buyruklarına uymayan babama bir ceza olarak doğmuştum. Çevresinden soyutlanmış 5 yaşında bir çocuk, 5 yaşında bir çoban. Kendisine teslim edilmiş koyunlarıyla beraber sakın ha evin civarından uzaklaşma dense de dağ yamacında gördüğüm ışık parıltısına koyunlarımı da alet eder, bulacağımız kırık bir şişe veya cam parçası olsa da koyunlarıma taze otlar, bana da yeni bir macera olurdu o ışık parıltısı. Meraklı, keşfetmeye aç çocuk çobanlardık biz. Sürülerimizi birleştirir, azıkları aramızda paylaşırdık. Bizim tatlı rekabetlerimiz vardı. Yarışırdık, sınırları aldırmadan yarışırdık. Ve altında oturduğumuz göğe doğru yükselen demir merdivene tırmanmaya başlamıştık. Biraz tırmandıktan sonra gözümün önünde duran demir levhadaki kuru kafa resmini görmüş, devam etmiştim. Tırmandıkça göğe yükseliyordum sanki. Yüksekten korksam da en tepeye çıkmak istiyorum. Ve çıkmıştım. Son basamakta sağ elimle teli kavradığımda kurt beni zorla kendine çekmiş, boğarcasına bağrına basarak alevler içerisinde akıma bırakmıştı. Kurtulmak için sol elimi verdiğimde yüksek gerilim direğine çıkmış, elektrik çarpması sonucu beni kayalıklara doğru fırlatmıştı. 6 yaşında bir çocuktum ve bundan sonra gerçekten ağır koşullara gireceğim hayatın ilk adımlarına adım atmıştım. Battaniyelere sarılı hastaneye götürülürken babamın dizlerinde mutluydum. Babam ise ağlamamak için çabalıyordu. Kollarım yanmış, vücudumda derin yanıklar ve kırıklar olmuştu. Götürüldüğüm hastaneler çözüm olmamış ve köyün tandırlığı yeni hastanem olmuştu. Devam eden tedavi sürecimde herkes bir çare ararken ben ise kurumuş parmaklar, çürümeye başlayan yaralarında dolaşan beyaz kurtları izliyor, çığlıklar ve ölümümü bekliyordum gözlerde. Ama o gözlerin aksine ben halen aynı çocuktum ve yeniden ayağa kalkmalıydım.
Bir rüya gördüm. Babama anlattım. Bana inansın, umutsuz olmasın diye. İçimde durmak bilmeyen ayağa kalkma isteğiyle ayağa kalkmaya başlasam, iyileşmeye başlasam da artık ailemin yanında yaşamayacaktım. Maddi ve manevi çaresizliğe düşen babam çözümü devletin ilgili biriminde bulmuş, başvurmuş ve kabul olmuştu. Koruma ve bakım altına alınacak devletin çocuğu olacaktım. Annemin yaşlı ve yalvaran gözleriyle Iğdır'ı arkamızda bırakmış, uzun ve buruk bir yolculuğun ardından Ankara Saray Çocuk Yuvası'na ilk adımımızı attığımızda bir sürü çocuk sesi bizi karşılamış olsa da o seslerin her birinde umutsuzluk bir bekleyiş vardı. Her merdiven basamağında üstümü başımı düzeltip gözlerini benden kaçıran o koca ve sert adamda acı ve yorgunluk vardı gözlerinde. Başımı okşayarak sen usludur, ben sana bir çikolata alıp geleceğim dediğini yapmak istesem de içimdeki çocuk buna izin vermiyordu. O boğazımda düğümlenmiş kelime ile arkasından gitmiş birkaç dakika sonra iki koridorlu revirin yanlış tarafına koşmuştum. İşte o saatte başlamıştı. Türkçe bilmeyen 7 yaşında küçük bir çocuk, anne ve babasız, kendi yemeğini bile yiyemeyen fiziksel bir engelli. İnanın bana bedenimdeki ağrılar ve yaralar bunların yanında hafif kalıyordu. Geçen her saniye beni umutsuzluğa doğru çekiyor, karanlık bir kuyuya doğru itiyordu. Tabii bu bir çözüm değildi. Geçmek bilmeyen birkaç haftanın ardından merakım yeniden başlamıştı. Acaba ailem ne yapıyordu? Onlar da beni özlüyorlar mıydı? Benim köpeğim ne yapıyordu şimdi bensiz? Sorular, sorular. Ve ben bu durumdan nasıl kurtulabilirim? İşte bu soruya cevap verebilecek hale gelmem yıllarımı alacaktı. Ve bir yerden başlamam gerekiyordu. İlk başta Türkçeyi öğrendim. Ardından başkasına nasıl bağımlı olmayacağımı ve nasıl sıradan bir insan olabileceğimi öğrenecektim. Bugün düşünürüm ve sorarım kendi kendime. Babam o uzun ve yorucu ve buruk dolu yolu nasıl geri gitti? Soranlara ne cevap verdi? Sizlere anlattığım babamın hayali var ya hani o çorak toprak. İşte ben o durumdaydım. Yaşasam da kimseye yük olmayacaktım. Devlet yemeğimi yedirecek, üstümü başımı giydirecek, bazen mutlu edecek, bazen mutsuz. Yani çok fark etmeyecekti. İzninizle.
Merak etmek, aramak, keşfetmek ve yaşamak. Hani bu dört kelime var ya, kibrit ucunda, dağda, bayırda, taşın altında aradığım bu dört kelime, anladım ki aslında bu bendim. Aslında kendimi tanımam gerekiyordu. Hep uzaklara gider olmadık yerlerde kendimi aramışım. Kendimi tanıdıkça inanıyor, inandıkça keşfediyor, keşfettikçe yaşıyordum. Yaşadıkça öğreniyor, daha çok çalışıyordum. Evet, yapabilirim. Yapabilirim ve yapıyorum. 8 yaşımda okul sıralarında dişlerimle kalemi tutup karalamayı yaptığım zaman öğretmenimin gözlerindeki heyecan inanın bana rüyalarıma girmişti. İşte dedim, bundan sonra bana acıdıklarında çizgilerimle dik duracağım. Ne mutlu ki bana inananlar varmış. Asla pes etmeyen inatçı, ısrarcı rehberlerim. Toz toprak demeden yapabilir mi, yapamaz mı, oynayabilir mi, oynayamaz mı? Hayatlarının her aşamasında yaşamlarına ve oyunlarına beni dahil etmiş arkadaşlarım ve yurt kardeşlerim. Ve devletim ve milletim sayesinde bugün lisansüstü eğitim okuyorum. Hayata akademik seviyede bakabiliyorum. Dişlerimle tuttuğum kalemle resim çiziyorum. Portre, kara kalem, moda tasarım, tasarım, dijital tasarım. Hatta bu koluma bağladığım fırçayla kendi evimi kendim boyuyorum. Türkiye Cumhuriyeti bayrağını milli forma adı altında Avrupa ve dünya oyunlarında temsil ediyorum. Yüzme, kickbox, judo. Bir de 10 parmak ayak parmaklarımla 10 parmak klavye kullanıyorum. Photoshop, Edius After Effects gibi programlarla hayatta yeni tasarımlar kazandırıyorum. Övünmek gibi olmasın, sıradan bir insanım. Sıradan bir insan derken başkalarının umutsuz bakışlarıyla yargılanmadan istediği zaman sinemaya gidebilen, seyahat edebilen, yemek yapabilen, yırttığındaki yeri dikebilen sıradan bir insan. Başkalarının umutsuz, duygusal kararlarıyla yargılanmadan özgürce fikirlerini ifade edebilen sıradan bir insan. TEDx programına katılacağım zaman ne anlatacağım diye sorduğum herkes bana kendini anlat dedi. Ben de anlattım. Herkesin yazıldığı hayat kitabında ben de bir sayfayım. Daha yazımı tamamlanmamış bir sayfa. Ne mutlu ki bana okunmaya değer okuyuculara sahibim.
Bu sahnede yer almak ve sizlerle buluşmak onurdur şahsım adına. Ve inanın, kimse size inanmasa da inanın. Ama inanırken de merak edin, arayın, araştırın, bulun, keşfedin ve yaşayın. Yaşarken göreceksiniz hayatın içindeki sürprizleri. Hayatta hiçbir şey için hevesle başlamayın. Meraklı olun. Kararlı olun, kararla başlayın. Rehberler bulun. Benim ilk rehberim annem ve babamdı. Sonra çevremdeki her şeyi ve herkes bana rehber oldu. Mutsuzluğun içinde mutluluk arayın. Ben mutlu olmayı rahmetli Kemal Sunal'ın filmlerinde bulurdum. Orada herkes güler, herkes mutlu olurdu. Düşmeyin umutsuzluğun kuyusuna. Umutlu olun. Rahmetli Aşık Veysel'di benim umudum. O kırık sazı, yırtık çarığı görmeyen gözleriyle yazdı umudunu. İdealist olun. Benim idealistlerim Tarık Buğra'nın romanındaki Çolak Salih'ti, Mustafa Kemal Atatürk'tü. Sabırlı olun. Ben sabrı, Mevlana'nın sabır öyle bir iptir ki sen kopacak sanırsın, o gittikçe güçlenir. Sen bitecek sanırsın, o gittikçe çoğalır sözlerinde bulun. Ve Sokrates gibi olun. Sorgulanmayan hayat yaşanmaya değmez. Dünden bugüne bana emeği olan herkese ve sizlere dinlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.